Herkese merhaba arkadaşlar. Selam. Ben Hayriye Taş. Reiki Master, Yaşam Koçu, astrolog ve tarot danışmanlığı yapmaktayım. Bana ulaşmak, benden danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Güzelce odaklanalım. Aklımızdaki kişiye, kalbimizdeki kişiye, düşüncelerimizdeki kişiye, <laughs> belki de nefret ettiğimiz o kişiye, yine de aklımızdan çıkaramadığımız o kişiye, bizim için aslında çok değerli olan, kıymetli olan, merak ettiğimiz o kişiye karşı odaklanalım hep birlikte. Bakalım kartlarınız bize neler gösterecek. Belki de bir şeyler öğretecek. Belki de benim şu an bunu bilmeye ihtiyacım var. Ve ben şu an bildiğim bu cümlelerle ilerleyen zamanlarda kendime birer basamak oluşturacağım. Ay, kesinlikle muhteşem bir açılım bizi bekliyor. Çünkü avuçlarımın içi yanıyor. Reiki enerjimi yüklerken gerçekten şu an avuçlarım içi yanıyor. Güzel, harika. Merak ediyorum. Bakalım neler söyleyecek. İyi ya da kötü. İyi ya da kötü. Benim ruhum neyi bilmesi gerekiyorsa lütfen bana bunu net bir şekilde göster. Şayet üzücü, acı çekeceğim, çekeceğim bir şey varsa da hayır, ben şu an bunu bilmek istiyorum. Belki de çok güzel şeyler duyacağım. Öyle ya. Hadi bakalım odaklanalım. Niyet ediyorum aklımdaki kişiyle ilgili sorduğum tüm sorularıma net bir şekilde, doğru bir şekilde cevaplar almaya. Hadi bakalım. Ellerinizi kalbinizin üzerine götürün arkadaşlar. Odaklanın, hissedin ve başlayalım. Sevgili aklımdaki kişi, hadi anlat bana. Bana karşı düşüncelerin nedir? Bunu bilmeye ihtiyacım var. <laughs> Beni çok arzuladığını söylüyor. Oo! <laughs> Beni çok arzuluyor, beni çok istiyor, bana dokunmayı çok istiyor. Yani belki çok uzun bir hikaye olabilir bazılarınızın, bazılarınızın çok kısa bir hikaye olabilir ama hiç sorun değil. Burada bir bağımlılık enerjisi çalıştırmışsınız ve karşı taraf diyor ki sana dokunmak istiyorum. Ama benim bağımlı olduğum koşullarım var. Belki de bu bağımlı olduğum koşullarım benim gururum, egom, tavrım, karakterim. Hani şu an belki bir şey yapamıyormuşum gibi görünse de inan bana bir ayağım öyle hareket etmeye hazır bir vaziyette ki hani böyle bir start verilse <laughs> çok hızlı bir şekilde geleceğim sana. Çünkü sana dokunmak istiyorum ve ben seni merak ediyorum, haberin olsun ve ben sana bakıyorum. Seni inceliyorum. Yani penceremden, işte sosyal medyadan, mahallemden neyse artık çok uzak bir su aşırı bir yolumuz bile olsa aramızda ben sana bakıyorum. Yönüm başka bir yerdeymiş gibi görünse de aslında gözüm senin üzerinde. Ama şu üçüncü kişi konusu, üçüncü olay konusu. Şimdi arkadaşlar üçüncü kişi kartını ben size şöyle yorumlayayım. Hemen aklınıza işte aa, aranızda biri mi var? İşte kişi, e, e, ya belki sizin hayatınızda biri var ya onun hayatında biri varmış gibi düşünülebilir. Doğru ama ilk etapta böyle bir düşünmeyelim. Belki de hatta belki bu insanlar olsa bile aslında o insanlar siz, onun hayatında çok önemli değildir de başka yoğunluğu vardır, sıkıntısı vardır da sizinle olan hikayeyi yaşayamıyordur. Ben şöyle bir enerji hissediyorum. Yine de o üçüncü konu denilen olaylar kişinin hayatına çok önemli bir yerdeymiş de o konunun üstesinden gelmesi biraz kolay olmayacağını, e, ama ım, fırsat buldukça sana dokunmak istiyorum diyen bir karşı tarafın olduğunu bilin lütfen. Hatta bakın burada da çok net söylüyor. Senin dışında başka bir hikayem var benim diyor. Senin dışında başka sorumluluğum var diyor. Bakmakla yükümlü olduğum ya da bir e, statüm ya da bir e, e, bakış açım. E, belki de aranızda bir kültür farkı var ya da bir yaş farkı var ya da bir yol mesafe uzaklık var. Ama kişi sorun değil diyor. Ben bunların üstesinden gelmek istiyorum. Bir koltukta iki karpuz taşımak istiyorum. Ama zorlanıyorum, bunu biliyorum diyor. Yahu seni özledim, sana dokunmak istiyorum diyor. Ufacık bir hamle.
Güzel. Ya tamam, bana dokunmak istemen, özlemen güzel de yani şimdi bu üçüncü kişi konusu da yani çok rahat üç kartta birden çıktı. Belki de aldanma, aldatılma konuları, gündemleri de bir olabilir bu hikayede. Şimdi beni özlüyor diye, bana dokunmak istiyor diye sanki böyle sevgi kırıntısına ihtiyacım varmış gibi de hemen de sevinmemek gerekiyor. Bariz bir şekilde evet aklım sende diyor ama bariz bir şekilde de hayatımda başka konularım da var benim diyor. Hayda. Kendi kendime sevincimi kursamda bıraktım. İyi mi? <laughs> Ama doğru. Yani seviyor, özlüyor, dokunmak istiyor diye tamam sevindik ama hmm, en azından kötü kartlar değil. Öyle düşünelim. Bir bakalım ilerleyen kartlar ne söyleyecek bize. Şimdi saygı da duymak gerekiyor arkadaşlar. Bazen koşullar uygun olmayabilir ama o koşulların içinde aklı fikri yüreği bendedir. Benim onu görmem, düşünmem gerekiyordur. Anlatabiliyor muyum? Bir bakalım devamı ne gelecek? Aklımdaki kişiye sorsam bana karşı bir duygusu var mıdır? Duyguları ne yöndedir? Oo, mahkeme kartı. Belki bir mahkemeniz, mahkeme gündemleriniz olabilir veya bu kişi bu soruyu dünyasında muhakemeden geçiriyor olabilir. Peki, aldığı karar neymiş? Sonuçta mahkemeye çıkarttı <laughs> bu, bu soruyu. Karar nedir? Evet dedi. <laughs> Aa, evet dedi. Hatta sen de beni seviyorsun dedi. İleride ne olursa olsun belki ileride ben senden uzaklaşacağım. Belki sen benden uzaklaşacaksın. Belki ilerisi olmamasına rağmen belki de ama ben biliyorum ki istiyorum seni. Seninle mutluyum. Sen de beni istiyorsun. Arzuluyorsun. Ay ben sizin melankolik yanınızı yerim ya. Çok tatlı. Aa, Ayşe gibi. Hani böyle imkansız hikayeler vardır ya, ya da böyle sonunun ne olacağını bildiğin hikayeler vardır. E, ikisi de üzgündür, ayrılmıştır ya da ayrılacaktır ya da sonuç bir, bir şekilde istediği gibi gitmeyecektir. Buna inanmışlardır ama yine de sevgileri, hoşlanmaları, bir araya gelme isteklerinin olduğu bir hikaye. Ay çok güzel. <laughs> Allah'ım gerçekten güzel mi ya? <laughs> Ağlamak istiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sakın bana kızmayın, olur mu? Bunun neresi güzel sakın demeyin. Gerçekten kartlarda o kadar güzel enerjiler alıyorum ki. Gerçekten çok güzel ya. Kalbim gülümsüyor resmen. <laughs> Peki hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi. Hmm. Ay, en sona bırakacağım soruyu hemen sormak istedim. Cesarete geldim, gaza geldim. Adım atmak ister misin diyeceğim. <laughs> Adım atmak ister misin? Ay, ay ölüm kartı. Şimdi bu ölüm kartının burada ne işi var? Bir. Şimdi bunun ne kadar zor bir şey olduğu anlamına gelebilir bir. İkincisi, yakın bir zamanda büyük bir ayrılık, büyük bir kopuş, birbirinden haber alınamayan ya da birbirine uzak kalınmış bir gündem, bir enerji, bir hikaye olduğunu gösterir. Kişinin adım atma ile ilgili korkularının olduğunu gösterir. Zorlandığını gösterir. Sanki bunu yapmak demek ölüme yürümek gibi, acıya yürümek gibi, karanlığa yürümek gibi. Sana adım atmak, karanlığa yürümek gibi. Oysa sana dokunmak istiyorum, seni arzuluyorum. İster yalan desinler, ister yanlış desinler ama ben sana bunları düşünüyorum, hissediyorum, istiyorum, istiyorum. Ben seni seviyorum ve ben seni özlüyorum ve ben sana sürekli bakıyorum. Senin de bana baktığını biliyorum. Merak ettiğini biliyorum. Ama sen öyle bir tavırda, duruştasın ki bu duruşunla sana olan hayranlığımı da artırıyorsun. Sonu ne olursa olsun. Belki sonunu biliyoruz. Ama ben seni istiyorum. Çünkü ben muhakeme yaptım. Çünkü benim aklım, fikrim, zekam çok sorgulamalar yaptı. Aldığım karar sana olan özlemim. Ben seni istiyorum. Peki adım atmak ister misin? Enerjiler evet yönünde, bir haberiniz olsun arkadaşlar ama bir evlilik kartı çıktı. Evlilikle ilgili bir gündem olabilir veya uzun bir ilişki Uzun bir ilişkiye doğru yürünülüyor olabilir. Sonu ne olursa olsun uzun bir ilişki havasında olabilir. Belki nicelik olarak çok, e, süre olarak az bir ilişki olur ama nitelik olarak upuzun ilişkilere bedel değerde bir ilişki olabilir. Ve güç kartı astrolojide beşinci evi temsil eder. beşinci ev aslan evidir, flört evidir, sevgili evidir, çocuk evidir. Yani yaşam enerjisi evidir. Hobiler, keyif, zevk evidir. Ve kişi biliyor ki seninle olan yolculuk çok keyifli bir yolculuk olacak. Ben bunu biliyorum ama tabii zor mu? Çok zor. Zorlanacak mıyım? Çok zorlanacağım. Ama ben mutluluk pozu oynamaya hazırım. Belki perde arkasında bir çocuk konusu bile var. Ya da bir insan aklını karıştıran ya da sürekli işte zihnini yıkayan ya da etrafındaki arkadaş çevresi vesaire. Ama hayır diyor, ben onları aldırmayacağım. Ben, ben seni istiyorum diyor. Evet, zorlanacağım biliyorum ama seni istiyorum. Hatta sana aslan yanımı bile kediye çevirmene izin vereceğim. Güzel. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, sence ben sana adım atsam ne düşünürsün? Tabii ki istediğim zaten bu. <laughs> İstediğim bu zaten. Seninle anlaşmak, seninle görüşmek, seninle bir araya gelmek ve ben bunu yapman için telepatik bağ bile kuruyorum. Enerjisel bir bağ kuruyorum. Ama görüntüm asla, asla, asla bunu belli etmemek. Ama böyle bir ilk etapta tereddütteyim. Yani yapar mısın, yapmaz mı, olur mu, olmaz mı? Çok gelgitlerim var. Yani bir yanım diyor ki ya yapar yapar. Yapar ya. Neden yapmasın ki? Bizim için güzel olan şeyi yapar diyorum. Ama bir yandan da ya gelmezse, ya adım atmazsa, ya olmazsa diye tereddütlerim var, endişelerim var. Hatta bazen seni en yakınlarından kıskanıyorum. Ben birebir seni gözlemliyorum. Gözlemleyemediğim zamanlarda da hissediyorum. Güzel. Ay çok sevdim ya. Ay Allah'ım şifa olsun inşallah.
Tüm ilişkilere şifa olsun. Dertlilere deva olsun. Acı çekenlere şifa olsun. Kalplerine su serpilsin. Mutluluk onların yakalarını bırakmasın. <laughs> Ay çok güzel. Bence bu videoyu bol bol beğeni, bol bol yorum ve bol bol paylaşın arkadaşlar. Bu enerji büyüsün, artsın ve herkes bu mutluluk enerjisiyle frekansını yaysın. Senin mutluluğun benim mutluluğum gibi düşünün arkadaşlar. Ne kadar çok kişi mutlu olursa onların enerjisini böyle yaşarız ve yaşatırız. Bol bol paylaşın. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, bir anlat bakalım. Başına taş mı düştü? <laughs> Ya çok güzel. Ay burada bıraksam mı acaba? Ay tüm güzel kartları çıkarttı. Gerisi burada kaldı. Allah'ım korkuyorum kötü kart çıkacak diye. Ama sormam gereken sorularıma da yanıtlar aldım. Düşüncelerini sordum, duygularını sordum. Adım atmak isteyip istemediğini sordum. Ben adım atarsam ne düşünürsün diye sordum. Şimdi ben burada bir kendini kısıtlamış, kapatmış bir kart gördüm ya. O zaman ben şunu soruyorum. Eğer ki bir engel gibi bir şey varsa, aranızda bu engel olduğu anlamına da gelebilir. Veya görüşmüyor olmanız da bir engeldir. Neden? Birbirinize engel koymuşsunuz. Hani görüşmeyerek bir engel. İlla sosyal medyada bir engel olmasına gerek yok. Bazı engeller böyle de olabiliyor. Peki aramızdaki bu engelleri, bu soğukluğu, bu uzaklığı kaldırma, yok etme konusunda düşüncelerin nedir? Evet, bu konu benim de gergin olarak gördüğüm bir konu. Giderek soğukluk enerjisi yükleniyor böyle bir durumda. Ve ben de duygusal anlamda bu sefer kopuşlar yaşıyorum. Fiziksel anlamda kopuşlar yaşıyorum. Ama bu konuyu da bırakmak gerekiyor. Yani bu konudan vazgeçmek gerekiyor. Birbirimize karşı soğuk durma enerjisinden vazgeçmek gerekiyor. Hani bir yeni sayfa, yenilik enerjisi açmalıyız ama nasıl? Bunu bilmiyorum. Ben kendimce çabalıyorum. Ya da ben çok yoğun olabilirim, çok çalışıyor olabilirim. Ya da kendimce bir yöntem bulmuş olabilirim. O yüzden ee, birbirimize fırsat sunmalıyız. Evet. Engelleri kaldırarak birbirimize keyifli bir hikaye sunmalıyız. Ay çok güzel. Peki.
Ay şimdi benim kızlar der ki beni rüyanda görüyor musun? Ay hele ki bu sıralarda tam rüya zamanı, işaretler zamanı arkadaşlar. Bakın e, son videomda üç Ağustos videomu lütfen dinleyin. Orada e, rüyalara, sembollere, simgelere, işaretlere lütfen dikkat edin demiştim. Şu an bu dönemden geçiyoruz. E, bu döneme yaklaştık ve bu dönemi geçsek bile olası yakın zamanlar artı on beş eksi on beş gün içerisinde bu enerjileri yaşayacağız. Ona göre düşünün artık arkadaşlar. Rüyanda beni görüyor musun? Ben görmemeye çalışıyorum. Çünkü tam bir rüya kartı. Çünkü anlam veremiyorum, yorumlayamıyorum, üzülüyorum, geriliyorum, öfkeleniyorum. Dokunmak istiyorum. Bu sefer kendi çizgimi aşamıyorum. Kendi duvarlarımı aşamıyorum. Hani bari rüyalarımda olma. <laughs> Anlama bakın ya. Aa, sen beni bu kadar seviyor musun gerçekten? <gasps> Evet. <laughs> İmparatoriçe. <laughs> Ya çok güzel. Teşekkür ediyorum. Vallahi bol beğeniyi hak etti bu video. <laughs> Ay çok güzel. Aa, teşekkür ediyorum. O zaman neden böyle öfkelisin? Neden böyle kızgınsın, gerginsin, böyle patlamaya hazırsın? Çünkü elle tutulur, gözle görülür bir şey yok ortada. Şimdi ben de kurnazlık yapıyorum, maske takıyorum, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorum. E bunun sonu nereye gidiyor? E seni bırakmalıyım, bu hikayeyi bırakmalıyım, bitirmeliyim ya, tamam bitmeli, olmayacak bir şey diyorum. Ama Allah kahretsin, bitiremiyorum, bırakamıyorum. Aklımdasın, zihnimdesin, zihnimi ele geçirmişsin. Onun için öfkeliyim. Ay senin öfkene kurban olsunlar. <laughs> Güzel, çok güzel. Ay vallahi sorular, başka soru sormak istemiyorum ne olur. Böyle güzel güzel anlatıyorken. Peki ben şunu öğrenmek istiyorum. Rumi kartlarından destek alsam ve bana şöyle bir dese ki, erilin dünyasını bana bir anlatsa, erilin dünyasından dişiline karşı yansıttığı enerjiyi bir anlatsa.
Dişilin dünyasından erilin dünyasına bakış açısı, enerjisi, hissiyatı nedir bir baksak. Ay çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Rüya kartı çıktı. Ya böyle bir şey yok. Arkadaşlar rüyalar ayyuka çıkmış. Herkes rüya görüyor bu sıralar. Yani sembollere, işaretlere dikkat edelim lütfen. Diyor ki kupaların yedilisiyle mevcut dünya rüyadır diyor. Uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Ay çok güzel. Bakın buna bir dünya kartı çıktı. Rüyanın yanında dünyayı sembol ediyor. Ve burada da dişili diyor ki tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Ve bakın bu dünya kartında dişil şöyledir. Ne kadar enteresan. Dişile soruyoruz, dişil kartı, kadın kartı çıkıyor. Muazzam. Burada kadın ayakları üzerinde duran, dünyasını kuran, kimseye aslında ihtiyacı olmayan ve bunu kanıtlamış, eriline karşı bunu kanıtlamış bir kadın dişi görünüyor. Güç kendisinde, özgüven kendisinde, istediği şeyi, haşmeti, bakar mısınız? Ee, hani güzelliği, e, her şeyiyle mükemmel olduğunu gösterir ve aslında bunu Allah'ın haşmetine borçludur diyor. Yani kadın, dişil enerji, e, özgüvenini, egosunu böyle çok e, yukarıya çıkartmadan, e, hani böyle mütevazi bir şekilde ilerleyebilirse burada gücüne güç katacağını söylüyor. Erkeğin eril enerjinin kartına baktığımız zaman mevcut dünya rüyadır diyor. Hani ben seni gündüz vakti bile rüyamdasın anlamına gelebilir. Uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Arkadaşlar ben şunu görüyorum. Rüyasında görüyorum diye sorduktan sonra bunun çıkıyor olması ne kadar manidar değil mi? Düşünsenize, e, ben hadi bırakın gündüzü, bırakın rüyayı. Yani bu insan gece olduğunda, bilinçaltına indiğinde orada hep dişil enerji var. Ay çok güzel. <laughs> Çok güzel. Peki bana birazcık böyle e, aklımdaki kişinin enerjisini söyler misin, tam olarak nedir? Karma kartımı nasıl zıpladı geldi? Sen benim kaderimsin diyor. Sen benim kaderimde, seni yaşamam gerekiyor. Ben bunu biliyorum diyor. Sen benim hem zehirimsin hem panzehirimsin diyor. Seninle olan hikayeyi geniş açıdan ele alıyorum. Geniş açıdan değerlendiriyorum. Ee, ve istediğim şey şu.
İstediğim şey şu arkadaşlar. Bakın. Birleşme kartı. <laughs> Birleşme kartı ve gece kartı. Bakar mısınız? Karanlık gece kartı, dolunay. Bakın bu üç Ağustos dolunayı birçok ilişki için muazzam olacak. Aşkta testten geçme döneminden geçiyoruz. üç Ağustos dolunay videomda da bunu anlatmıştım. Bir şeyler kararlaştırılacak. Şimdi e, birilerinin gazına gelip ya da birilerinin ya da belki bizzat kendi kendinizin gazına gelerek ilişkiyi bitirmek mi mantıklı ya da herkesin eteğindeki taşları döküp ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım, testlerden düzgün, aklı selim şekilde testlerden geçirmek daha mantıklı olduğunu söylemek istiyorum. Eğer ki kendi ilişkinizde işin içinden çıkamıyorsanız arkadaşlar gelin danışmanlık alın benden. Bizzat size özel açılım yapalım. Siz de kararınızı verin. İyi ya da kötü önünüzü görebilmek adına, destek olabilmek adına, sizin dünyanızda üçüncü bir göz olabilmek adına bu tarot kartlarınızı, danışmanlığınızı alın kendiniz için. Bir önünüzü görün. Ne yapmanız gerektiği konusunda destek alın arkadaşlar. Ben tarot danışmanlığını, özellikle ilişkinizle ilgili tarot danışmanlığını herkese öneriyorum. Şükürler olsun, çok da güzel bakıyorum. Gerçekten şükürler olsun. Hani bu bir ego değil. Bu sadece nacizane bir yorumum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ee, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Tüm güzellikler bizimle olsun. Ee, sevdiklerimiz de mutlu olsun ki bize bol bol sevdiklerini, sevdiği cümleleri kullanabilsinler. Mutlu olmanızı öneriyorum. Mutlu olmayı da öneriyorum kendim için, kendimiz, kendim için, <laughs> hepimiz için. <laughs> Allah'a emanet olun. Bana ulaşmak, benden danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. İmparatoriçe dedi ya. <laughs> Çok güzel. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.